Show Türk ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Ekonomi Dünyası programımızda yeniden karşınızdayız ve birbirinden değerli isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Neredeyiz? Balıkesir Havran'dan sesleniyoruz sizlere. Yapmış olduğu çalışmalarla adından söz ettiren değerli bir isme konuk olduk. KÜÇÜKTAŞ Çiftliği'nden yanımızda Nedim Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Nedim Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Bizi burada ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi neler yapıyoruz, hizmetlerimiz neler, bunları tabii ki konuşacağız ama öncesinde ekran başındaki izleyicilerimiz adına sizleri kısaca tanıyalım.
Ee, ben Nedim Küçüktaş. Ee, biz dededen gelen bir işi hala sürdürmekteyiz. Ben üçüncü kuşağım.
Hı hı.
Ee, Havran'da kasap dükkanımız var bizim.
Hı hı.
Hem de hayvancılık yapıyoruz burada. Hem kurban işimiz var hem de dükkan için hayvanlar yetiştiriyoruz. Ee,
Harika. Şimdi bunları detaylı olarak tabii ki bahsedeceğiz ama hem kasapta bulunuyoruz hem küçükbaş, büyükbaş hayvancılıkta bulunuyoruz.
tabii tabii hepsi var.
Ee, bunları anlatmadan önce bu serüven nasıl başladı, ilk nasıl atıldınız, ilginiz de vardı sanırım aynı zamanda.
Tabii tabii küçüklükten beri biz bu işin içerisindeyiz. Ee, dört sene önce babam, babam rahmetli oldu. Babam rahmetli olduktan sonra bu işler bize kaldı.
Başınız sağ olsun. Hı hı.
Ee, ben devam ettiriyorum şu an bu işi. Bu benim beşinci senem.
Hı hı.
E, toplamında on üç sene oldu bu kurban işine de gireli.
Hı hı.
E, ama kasaplığa on yaşından beri kasaplığın içerisindeyim yani. on yaşından beri kasaplık yapıyorum.
Harika. Şimdi KÜÇÜKTAŞ Çiftliği'ndeki hizmetlerimize değinecek olursak buradaki hizmetlerimiz neler?
E, burada kur, kurbanlık hayvan besliyoruz biz. E, müşteriler gelip ister yedi kişi olarak ister e, hisse olarak burada kurbanlığa girebiliyorlar.
Hı hı.
E, burada kesimi, parçalaması her şeyi bize ait.
Hı hı.
Bütün yani her şeyi burada ikramlarımız var.
Hı hı.
E, çayımız, kahvemiz burada her şekilde yardımcı oluyoruz. Her sene kendimi geliştirerek ilerliyorum. Hayvanlarımızın hepsi, hepsi veteriner kontrolünde. E, kendimiz yetiştiriyoruz. sekiz dokuz ay boyunca bütün hayvanlarımızı hep kendimiz yetiştiriyoruz.
Çok güzel. Nedim Bey, şimdi biliyoruz ki hayvanları yetiştirmek de bu hususta verilen yemler, ilgisi, alakası bunlar da çok önemli.
Evet.
Siz nasıl ilerliyorsunuz?
Biz arpa ağırlıklı besliyoruz hayvanlarımızı. E, kuru gıda olarak saman, arpa ve e, palet yem.
Hı hı.
Palet yem olabildiğince az, arpa ağırlıklı besliyoruz hayvanlarımızı. O yüzden çok lezzetli olur etleri.
Evet, aslında kullanılan tabii ki ürünlere de dikkat ediliyor bu hususta, biliyoruz ki.
Evet. Tabii tabii. Evet.
Çok güzel. Peki e, burada ne kadar e, hayvanımız bulunmakta şu anda?
Şu an burada yetmiş beş baş, e, yetmiş beş büyük başımız bulunmakta.
Hı hı.
Bir yetmiş kadar da kuzumuz var.
Evet. Bu hizmeti peki Balıkesir içerisinde mi sağlıyoruz yoksa çevreye de gönderim sağlanıyor mu?
E, kurbanlarımızı sadece Balıkesir çevresine sağlıyoruz ama dükkandaki e, çalışmamızda tüm Türkiye'ye gönderim sağlıyoruz.
Çok güzel. Peki çalışma saatleriniz nasıl? Bu biliyoruz ki her sektörde olduğu gibi bu sektörün de zorlukları var.
Hı hı. Tabii tabii.
Siz bu zorlukların üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Vallahi hayvancılık için her sabah her akşam biz buradayız. İlla bir uğruyoruz.
Evet.
Ama dükkan içinde dersek dükkanda da sabah saat dokuz, akşam saat yedi buçuk sekize kadar yine dükkandayız.
Çok güzel. Peki buradan tavsiyelerimiz var mıdır bu alanda ilerlemek isteyen kişilere?
Vallahi ne diyelim?
Veya e, satın almak isteyen kişiler şimdi daha çok merak ediyordur ekran başındaki izleyicilerimiz. Nelere dikkat etmeliler mesela?
Öncelikle e, kurban alırken hayvanın tipini beğenmeniz lazım. Yani görüntüsünü beğenmeniz lazım.
Hı hı.
Ve iki yaşından olduğundan emin olmanız lazım. Yani o dişini atması lazım. iki yaşında olduktan sonra dişlerini atıyor hayvan.
Nasıl mesela seçebilir hayvana bakarken nereden anlaşılıyor?
Yani e, ağzını açıp dişine bakması lazım yaşının dolu olduğunu, yaş-, yaşının erdiğini anlaması için ağzını açıp ağzına bakması lazım.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden en önemlisi tipi ve dişi.
Peki şimdi kulaktan dolma bilgiler de var birazcık aslında. Gözleri çok yaşarmışsa, burnu akıyorsa sağlıksızdır vesaire gibi şeyler söyleniyor ama.
Yok öyle şeyler yani e, tabii hayvanın ayağında bir sakatlık varsa, gözü görmüyorsa, boynuzu kırıksa onlar olmaz zaten. Yani onlara tabii ki dikkat edilmeli ama en önemli şey yaşının dolu olması.
Evet. Hı hı.
Ee, gene gözünün başının sağlam olması.
Hı hı.
Herhangi bir öyle bir sorun olmaması yani sağlıklı olması hayvanın.
Evet şimdi
Öyle burun akmasında yani kurban olmaz diye bir şey yok.
çok doğru.
Yani.
<laughs> Tamam, bunu da buradan öğrenmiş olduk. Peki hocam aynı zamanda şimdi biz sürecin nasıl ilerlediğine değindik. Birazcık kesimden bahsedelim. Kesim biliyoruz ki çok zahmetli yani. En önemli aşamalardan bir tanesi kesimde neler yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Teknolojik aletleri kullanırken nelere özen gösteriyorsunuz?
Yani e, kesimde burada kalabalık bir ekip oluyor zaten bizde. elli altmış kişilik bir çalışan ekip oluyor. E, sekiz tane hayvanın kesilip yüzülüp parçalanıp poşete girmesi bir buçuk saat.
Hı hı.
bir, bir buçuk saat aralığında bitmiş oluyor. Yani akşama kadar da biz yetmiş tane danayı işte altı buçuk yedi gibi bitiriyoruz.
Evet, aynı zamanda tabii gelen kişileri de burada ağırlamış oluyorsunuz.
Tabii tabii burada ikramlarımız var.
Hı hı.
E, masalar açıyoruz sağa sola böyle.
Hı hı.
Güzel bir zaman geçiriyorlar.
Harika. Birazdan ekran başındaki izleyicilerimiz de zaten göreceklerdir. Çok güzel şekilde burayı süslemiş oluyoruz.
Evet. Evet.
Peki bunlar dışında geleceğe yönelik hedeflerimiz neler? Yeni projeler var mı?
İnşallah e, büyümek, daha da büyümek inşallah.
Hı hı.
Teknolojiyi de daha çok işlerime katıp daha da büyümek istiyorum yani.
Harika. Bunlar dışında şu alanı da es geçmeyelim istiyorum. Aslında kasap konusunda baktığımız zaman temizlik ve hijyen çok önemli.
Hı hı.
Siz zaten kendi sağlıklı yetiştirdiğiniz buradaki hayvanları götürüp kesip etlerinin dağıtımını sağlıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Kasap alanına da değinelim, temizlik ve hijyene.
Valla biz e, çocukluktan beri temizlikle büyüdük aslında kasaplıkta da.
Hı hı.
E, rahmetli babam çok titizdi.
O yüzden e, dükkanda da en iyi şekilde hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, yollara düşenleri de bekleriz inşallah.
Ürün ve ürün gruplarımız peki neler, hepsi bulunuyor mu?
E, dana ve kuzu oluyor bize. Tavuk yok. Sadece dana ve kuzu çeşitleri var bende. Oğlak zamanı da oğlak kesiyoruz.
Harika. Aslında tek alanda ilerliyoruz ve işimizin en iyisini yapmayı hedefliyoruz diyebiliriz.
Evet, evet, evet.
Peki sosyal medya hesabımız, iletişim numaramız nedir? Ekran başındaki izleyiciler nasıl ulaşabilir?
Ee, bizim kasap bin dokuz yüz doksan iki diye e, Instagram hesabımız var. E, sıfır beş yüz altı yüz yirmi sekiz seksen beş on beş olarak da cep numaramız var.
Hı hı, buradan ulaşım sağlayabilirler.
Bu şekilde. Evet.
Ben verdiğiniz değerli bilgiler ve keyifli sohbetiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Nedim Bey, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler söylemek isteriz?
Ee, bizi tercih eden e, ve tercih edecek olan müşterilerimize çok teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim her şey için. Ee, çok sağ olun.
Ben de keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Rica ederim efendim.
Evet değerli izleyenler, sizlere Balıkesir'den seslendik. Havran'dan yanımızda çiftlik alanında faaliyetlerini sürdürmekte olan Nedim Beyler bulunmaktaydı. Değerli bilgilerini aldık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.